Arkadaşlar 1.5 dizellerde şimdi Devran Usta bize senteyi nasıl getirdiğini ve kayışı nasıl taktığını gösterecek. Malum sente ayarı özellikle belki başına gelen vardır. Ustalar sağ olsunlar bir iki diş bile atlayacak olsalar ya da biraz gevşek bıraksalar harbiden de çok ciddi problem olabiliyor. Araçları subap vuruyor, subap kesiyor, yağ yakma artıyor, subaplarda şakırdama oluyor. O yüzden de ağır bakım dediğimiz bakımlarda en önemli konu trigerin senteye düzgünce takılması. Yani triger kayışının düzgünce takılması. Devran Ustam kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz. Şimdi hocam bu triger takımlarında kayışın üzerinde ok yönleri var.
Hoş bulduk.
Şu ok yönlerini yani örnek alaraktan ayrıca şurada bir beyaz işlem var.
Çizgimiz daha var. Evet.
Şöyle göstereyim hocam. Bu altta bulunan krankın üstünde bir yuvarlak. Şöyle aşağı doğru bırakıyoruz hocam. Şöyle.
Oradan işaretten mi bakıyorsun?
Tamam hocam. Şöyle siz daha iyi görürsünüz.
Dur, gelin.
Şu şekilde yani krankın kendisinde şurada noktası var. Şu beyaz tarafı o noktayı
Ha, evet.
yerine oturtuyoruz. Sonra zaten bunu böyle geldiğimiz zaman aynen.
Oradan hiç gereceksin illa gevşetmeyeceksin. Tamam, orası tamam oldu.
Aynen. Ondan sonra şu şekilde
Gergi bilyasından geçirdin şimdi.
devir daimi.
Devir daimden geçirdim.
Aynen hocam. Pompanın
Bu da çok önemli dizellerde. Pompanın orada da bir tane işaret var.
noktası var. Ondan sonra aynı şekilde
Evet. Bunu da buraya denk getirdin.
egzantrenin üstünde. Bu da zaten gergi bilyesi. Buna da şu şekilde onun geçtiği noktası var. O tarafı takıyoruz.
Kendi geriliyor zaten.
Yok, gergiyi yine biz kendimiz ayarlayacağız. Civatamızı tutturuyoruz. Tekrar bir kontrol yapıyoruz.
Önce crank yerine oturmuş mu? Gevşeme oldu mu? Ona bakıyorsun. Sizde crank sente oynaması diye kilitleme var mı?
Var ama bir de lazım olmuyor yani. Bu motorlarda krankta kama olduğu için kama da şu hocam.
Şu kama olduğu için timing chain geçtiğinden dolayı alt kitlemeye genellikle ihtiyaç duymuyoruz.
Anladım.
Ama bu kamanın olmadığı yerlerde tabii ki de alt kitlemeyi kullanmak gerekiyor.
Motor takozu söküyor musunuz? Triger değiştirirken.
Tabii. Buradaki motor kulağını söküyoruz hocam. Yine şöyle bir halka halini takıyoruz. Şuranın şey olması gerekiyor.
Çekiyorum orayı. Nasıl dedim bir daha söyle. O ok iki tane çatalın arasına gelecek.
Şimdi hocam şunun üstünde bakın şurada ok yönü var.
Evet.
Bu gerginin kendisi. Tamam, bu ok yönü var. Bunu böyle ok yönüne doğru döndürüyoruz. Ondan sonra şu iki çatal arasını şuraya denk getireceğiz.
Tamam.
Denk getirdikten sonra sıkıyoruz.
Sıkıyorsun. Yanlış gerersen olur.
Yanlış yere bolluk oluşuyor hocam. Bolluk oluşundan dolayı da şey yapmıyor. Sente atlatma imkanı daha kolay oluyor.
Tamam. Gergiyi yaptık diyorsun.
Zaten aynı şekilde kontrol ediyoruz.
Kayışın gergini de sıkıntı yok.
Her şeyimiz yerinde. Tabii tabii buna civatayı bir daha kontrol ediyoruz.
Bunlarda zincir yok.
Yok hocam. Bu kayış triger.
Bu da sabitleme pimi.
Bu da aslında sente bu.
Hı.
Sente bu. Yani bunun kendi pimleri de var ama bu bundan çıkan civatalar, yani bu ayak var burada. O ayaktan çıkan civatalar da senteyi bununla sağlayabiliyoruz.
Hı. Tamam.
Ya bana yine yorumlar gelecek işte ondan sente
<laughs> Yorum olarak ne gelecek?
Ha?
Yorum olarak ne gelecek?
Oho. Sente aparatları kullanılmadan sente yaptılar.
O da kapağı.
Bu aslında kulağı tutan şey bu. Yani motor kulağını bu tutuyor. Bunu da buraya direkt olarak sabitliyoruz. Civatalarıyla birlikte.
İnce iş.
Ne kadar sürüyor bu işlem?
Devir daimle yani araç teslim olarak mı hocam? Hemen hemen 1-1,5-2 saat sürüyor çünkü fan açmasını bekliyoruz aracın.
Hı, evet.
Dizeller biraz geç fan açtığı için mecburen beklemek zorundayız.
Evet, Devran Ustam çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar 1.5 dizellerin triger kayışının nasıl değiştiğini gördük. Önemli olan sentenin tam işaretlenen yere denk getirilmesi. Eğer sente bozulursa ya da yanlışlıkla ustalar bozacak olursa ya da kayış düzgün takılmazsa, diş atık takılırsa o zaman motorda maalesef dönülmez böyle büyük arızalar meydana gelebiliyor. O yüzden bu işi de her yerde yaptırmamak lazım. Biraz da bu konularda titiz olmakta fayda var diye düşünüyorum. Lütfen kanalı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Devran Usta'ya teşekkür ederiz. Sağ olsun.